Deniz kız değil. Ah işte geldi o da.
Merhaba.
Erkek mi Deniz?
Sen ne sandın?
Rüyam söyledi. Yani Biricik'i unutamadığı için Türkiye'ye yeniden gelmiş.
Ben neden dünyanın öbür ucuna gidiyorum zannediyorsun? Seni unutmak için. Ama nereye gidersem gideyim, hiç aklımdan çıkartamıyorum seni. Seni düşünmediğim bir an, bir saniye bile yok. Gökyüzü kağıt, denizler mürekkep olsa sana olan aşkımı yazmaya yetmezlerdi.
Seni ne kadar çok sevdiğimi ancak sen yanımdan gittiğinde anladım.
Seni seviyorum Biricik.
Seni seviyorum canım.
Ekranların yok artık dedirten en tatlı komedisi. Zengin Kız, Fakir Oğlan. TRT1 ve TRT1 HD ekranlarında.